Günaydın dostlar. Bugün on sekiz Aralık iki bin yirmi iki Pazar, şu an saatlerimiz sekiz. Güncel haberlere baktığımızda, Kadıköy'de otomobil bariyerlere ok gibi saplandı. Kadıköy'de kontrolden çıkan otomobil yol ayrımında bulunan bariyerlere ok gibi saplandı. Kaza yapan sürücü aracı bırakıp kaçtı. Transfer haberi. Mohamed Kanno Beşiktaş için gemileri yaktı. Alacaklarını bırakıp gelecek. Ocak ayı transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta tecrübeli hoca Şenol Güneş'in raporu üzerine transferde harekete geçti. Kadroyu güçlendirmek isteyen siyah beyazlılar için flash bir iddia ortaya atıldı. Para torbası dolar ne kadar oldu? on sekiz Aralık iki bin yirmi iki döviz kuru euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç T L? Dolar, euro gibi evrensel para birimleriyle ve altın kuruyla ilgilenen yatırımcı ve vatandaşlar arama motorlarında döviz ve altın kurlarını araştırıyor. Peki dolar ne kadar oldu? on sekiz Aralık Pazar iki bin yirmi iki dev final için nefesler tutuldu. üç. Şampiyonluk için kapışacaklar. FIFA iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda artık sona gelindi. Dev turnuvada kupa bugün sahibini bulacak. Messi'li Arjantin ile Mbappe'li Fransa on sekiz sıfır sıfırda kapışacak. Kazanan takım, Dünya Kupası'nı üç kez ülkesine götürme, eski Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira'nın gözü Diego Rossi'de. Bu sezon hem Spor Toto Süper Lig hem de UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna dolu dizgin devam eden Fenerbahçe'de Diego Rossi ile ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Teknik direktör Jorge Jesus'un gözdelerinden, Galatasaray Halil Akbunar ve Deniz Undav'ı kadrosuna katıyor. Okan Buruk yönetiminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına devam eden Galatasaray'da flash bir hamle geldi. Sarı Kırmızılılar Halil Akbunar ve Deniz Undav ile anlaşma sağladı. İşte transferin detayları, Portekiz basını duyurdu. Galatasaray Berke Özer'in transferi için harekete geçti. Ocak ayı transfer çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar kaleyi sağlama almak istiyor. Muslera'nın alternatifini şimdiden düşünen Galatasaray, Fenerbahçe'nin eski file bekçisine kancayı taktı. Portekiz, Kayserispor Başkanı Ali Çamlı'dan Galatasaray ve Bilal Bayazit açıklaması.
Kayserispor'un başkanı Ali Çamlı, A Spor'a özel açıklamalarda bulundu. Çamlı, Kayserispor forması giyen Onur Bulut ve Bilal Bayazit hakkında transfer söylentilerine yanıt verdi. Çamlı, Onur Bulut için, memnun kaldı oyuncuların kamptaki performansı başarılı, teknik adamı memnun etti. Beşiktaş haberleri. Şenol Güneş'ten transfer ve sistem açıklaması. Sıkıntıları görüyoruz, Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş, takımına ve kamp dönemine dair açıklamalarda bulundu. Güneş, yaptığı konuşmada net bir dille transfere ihtiyaç olduğunu ifade ederken, takım içindeki sisteme, Dünya, Fenerbahçe'ye Joao Pedro'dan iyi haber. Dönüş tarihi, Ocak ayı transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'ye hazırlık maçında sakatlanan golcü oyuncusu Joao Pedro'dan iyi haber geldi. Ziraat Türkiye Kupası'nda oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdüren Sarı, Busquets'e destek Marc Bartra. İspanya milli takımını bırakan Sergio Busquets'e kayıtsız kalmadı, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek açıkladı. bir milyarlık gelir, Galatasaray'da son dakika haberi. Sarı Kırmızılı Kulübün Başkanı Dursun Özbek, Aralık ayı Divan Kurulu toplantısında açıklamalarda bulundu. Özbek konuşmasında, bir milyarlık gelir bekledikleri projeyi, Josef'in kaderi kendi ellerinde Beşiktaş'ta Josef de Souza'nın durumu belirsizliğini koruyor. Josef kalmak istiyor. Yönetim kalmasını istiyor. Şenol Güneş ise henüz son kararını vermedi. Hem Josef'in hem de yönetimin kalması yönündeki forma savaşı Emin Bayram, Galatasaray'da büyük bir forma rekabeti yaşandığını söyledi. Galatasaray'ın gözdesi için Fenerbahçe devrede. Menajerinden randevu alındı. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertlilerde birçok oyuncuyla görüşmeler sürerken sürpriz bir hamle geldi. Transferde adı Galatasaray ile anılan o yıldız için Fenerbahçe'nin, Avcı'dan kupa uyarısı teknik Direktör Abdullah Avcı önceliklerinin Samsunspor maçı olduğu konusunda oyuncuları bir kez daha uyardı. Basketbola süper yıldız hem T H Y Euroleague'de hem de Türkiye'de şampiyonluğu hedefleyen Fenerbahçe bir büyük transfere imza atmak üzere. N B A takımlarından Chicago Bulls'un serbest bıraktığı Kostas Antetokounmpo imza için İstanbul'a, Jesus'un transfer planı belli. Hedefteki ilk bölge, Jesus'un transfer planı belli. Hedefteki ilk bölge, haberi için lütfen tıklayın. Daha ne yapsın? Eski Beşiktaşlı Mert Nobre Weghorst'un performansı için, daha ne yapsın? İkinci yarıda bambaşka oynayacak, dedi Galatasaray transfer haberleri. Okan Buruk raporunu iletti. Cimbom'da iki ayrılık birden Spor Toto Süper Lig'de sezon sonunda ipi göğüslemek isteyen Galatasaray, yaz transfer döneminde yıldız futbolcularla kadrosunu güçlendirdi. Sarı kırmızılı takım, devre arasında yapacağı takviyelerle birlikte, alkali su nedir? Nasıl yapılır? Sıçrayan ter, alkali su nedir? Nasıl yapılır? Sıçrayan ter, haberi için lütfen tıklayın. Taraftarların yeni sevgilisi Taus maçında Dries Mertens başarılı futbolu ve frikikten attığı golle sarı kırmızılı taraftarları mest etti. Eyüpspor sıfır ila sıfır Boluspor. Maç sonucu özet. Spor Toto bir. Ligin on sekiz haftasında Eyüpspor ile Boluspor karşı karşıya geldi. Ligin zirvesinde yer alan Eyüpspor sahasında Boluspor ile sıfır ila sıfır berabere kaldı. Marcelo bekleniyordu. İşte Galatasaray'ın yeni sol beki. Süper Lig'de şampiyonluğu hedefleyen Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Aslan ara transfer döneminde sol bek transferi yapmak için çalışmalarını hızlandırdı. Galatasaray'da Marcelo sesleri, Fenerbahçe'nin transfer gündemindeki Aboubakar için Gürcan Bilgiç konuştu. Beşiktaş'a yaptığı, Fenerbahçe'de son dakika haberi. Sarı lacivertlilerde yaşanan son gelişmeleri Futbol Plus YouTube kanalında usta gazeteci Gürcan Bilgiç, editörlerimizden Ömer Aykut Özaşkın'a değerlendirdi. Bilgiç yorumunda, vazgeçtiler komşudan Galatasaray'a kötü haber geldi. Yunan basını, Van Aanholt'u isteyen Olympiakos'un transferden vazgeçtiğini ifade etti. Krastev'i izleyen Çoklevski Sofya'da kiralık oynayan Filip Krastev'e Trabzonspor'un talip olduğu iddia edilmişti. Bulgar ön libero'nun menajerinden açıklama geldi, potaya sakatlık darbesi potada sezona fırtına gibi Başlayan Fenerbahçe son üç resmi maçını kaybetti. Türk Telekom, Olympiakos ve Baskonya'ya yenilen Kanarya'da koç Dimitris Itoudis eksiklerden yakındı. Yunan koç, bahanelere sığınmayı, Trabzonspor'da Dianini ve Larsen'e kapı açık. Teklif gelmesi halinde kolaylık sağlanacak. Ocak ayı transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor'da gidecek isimler de netleşiyor. Bordo mavili formayla bekleneni veremeyen iki oyuncuya ciddi bir teklif gelmesi halinde kolaylık sağlanacak. Teselli galibiyeti Hırvatistan Teknik Direktörü Zlatko Dalic, turnuvayı kazanarak bitirmekten mutlu olduklarını söyledi. Dev dev final için nefesler tutuldu. üç. Şampiyonluk için kapışacaklar. FIFA iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda artık sona gelindi. Dev turnuvada kupa bugün sahibini bulacak. Messi'li Arjantin ile Mbappe'li Fransa on sekiz sıfır sıfırda kapışacak. Kazanan takım, Dünya Kupası'nı üç kez ülkesine götürme, Fenerbahçeli İrfan Can Kahveci açıklamalarda bulundu. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe'nin başarılı oyuncusu İrfan Can Kahveci, İstanbul'da basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Yıldız isim, teknik direktör Jesus'la ilgili. İnşallah uzun, elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Fransa Milli Takımı Teknik Direktörü Deschamps, rakiplerimiz yarın tribünde değil sahada olacak ve maçın sonunda sadece bir tarafın formasına üçüncü yıldız eklenecek. Elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Transfer haberi. İşte Maxim de Cuyper için Galatasaray'dan istenen rakam. Patrick Van Aanholt'un performansından memnun olmayan Okan Buruk yönetimi harekete geçirdi. Devre arası transferi için rotasını Maxim de Cuyper'a çeviren Galatasaray'a Westerlo'dan yanıt geldi. Belçika, transfer haberi. Mohamed Kanno Beşiktaş için gemileri yaktı. Alacaklarını bırakıp gelecek. Ocak ayı transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta tecrübeli hoca Şenol Güneş'in raporu üzerine transferde harekete geçti. Kadroyu güçlendirmek isteyen siyah beyazlılar için flash bir iddia ortaya atıldı, Galatasaray. Haberleri Sarri Galatasaray'dan o isme hayran kaldı. Son dakika Galatasaray haberleri. iki bin yirmi iki Dünya Kupası arasında Antalya'da kampa giren Galatasaray, Lazio ile hazırlık maçında karşılaşmıştı. İtalyan ekibinin teknik direktörü Maurizio Sarri, mücadele sonrası, Fenerbahçe'ye yeni kondisyoner İlk antrenmanına çıktı. iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası sonrası yeniden başlayacak Süper Lig öncesi Fenerbahçe çalışmalarına devam ediyor. Sarı lacivertliler idmana dört eksikle çıkarken yeni kondisyoner Pedro Gandayo ilk idmanına çıktı. Gustavo. Fransa kazansın, futbolun olduğu her yerde gündem Katar iki bin yirmi iki Dünya Kupası finali. Fenerbahçe antrenmanlarında da bu sohbet dönüyor. Brezilyalı stoper Gustavo Henrique ülkesi elenince Arjantin'in rakiplerini tutmaya başladı. Fenerbahçe haberleri, Fenerbahçe'de beş yıldıza yeni imza. İşte o isimler. Fenerbahçe'de takıma yapılacak takviyeler büyük merak konusuyken iç transfer anlamında da oldukça sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertliler de takımdaki gelecekleri büyük merak konusu haline gelen, biletler hızla tükeniyor. Fenerbahçe'nin yirmi Aralık'ta Ziraat Türkiye Kupası'nda İstanbulspor ile oynayacağı karşılaşmanın biletleri satışa çıkmıştı. Sarı lacivertli taraftarlar bu mücadeleye de büyük ilgi gösterdiler. Biletler, Branco van den Boomen Galatasaray'ın transfer teklifine olumlu yanıt verdi. Ocak ayı transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. İki kulvarda şampiyonluk mücadelesi verecek olan Sarı Kırmızılılar orta sahada rotasyonlu kadro planlaması yapıyor. Bozok'la devam, hazırlık maçlarında attığı gollerle alkış alan Umut Bozok performansını lig artı kupada da sürdürmek istiyor. Vakıfbank Eczacıbaşı Dynavit üç ila sıfır. Maç sonucu özet. Türkiye'nin ev sahipliğinde Antalya'da gerçekleştirilen iki bin yirmi iki Uluslararası Voleybol Voleybol Federasyonu F I V B Kadınlar Kulüpler Dünya Şampiyonası'nın sonuna yaklaştık. Turnuvada yarı final maçında temsilcilerimiz, Okan Buruk ceza alacak mı? Galatasaray Tuaus maçı sonrası kritik süreç başladı. Galatasaray'da son dakika haberi. Sarı Kırmızılar, hazırlık maçı kapsamında Fransa'nın Tuaus takımıyla karşı karşıya gelmişti. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, maç içinde hakem Burak Şeker'e, Galatasaray haberleri Nordin Amrabat Fas'ın hocası Regragui'yi Fatih Terim'e benzetti. Son dakika Galatasaray haberleri. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda yarı finale yükselen Fas, bunu başaran ilk Afrika temsilcisi olarak tarihe geçmişti. Galatasaray'ın eski yıldızı Nordin Amrabat. Fas milli takım, çarpışma çılgın sayısal loto çekildi mi? on yedi Aralık Cumartesi iki bin yirmi iki sayısal loto sonuçları çılgın sayısal loto sorgulama ekranı Milli Piyango'nun pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri olmak üzere üç günde bir gerçekleştirdiği çılgın sayısal loto heyecanı bu akşam da devam etti. Şans oyunlarını takip eden vatandaşlar. on yedi Aralık, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'den hakemler hakkında açıklamalar geldi. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi Türk futbolu ve gündeme dair oldukça dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Mehmet Büyükekşi'nin özellikle hakemler ile ilgili söylediği sözler gündem olmuş. Başkan Erdoğan finali izleyecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed Al Sani'nin daveti üzerine Dünya Kupası'nın kapanış törenine katılacak. Fenerbahçe transfer haberleri, savunmaya sürpriz aday. Fenerbahçe'ye on dokuzluk stoper. Fenerbahçe'de transfer anlamında sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Teknik direktör Jorge Jesus'un savunma anlamında takviye yapmak istediği öğrenilirken, Sarı lacivertliler aradığı ismi Portekiz'de buldu. İşte, Aaron Martin kapışması Beşiktaş ile Galatasaray. İspanyol sol bek Aaron Martin için karşı karşıya geldi. Fenerbahçe Samet Akaydın transferinde sona geldi. İmza, Fenerbahçe'de son dakika transfer haberi. Sarı lacivertliler, Adana Demirspor'un A milli takıma kadar yükselen stoperi Samet Akaydın'ı transfer etmek için son aşamaya geldi. İşte ayrıntılar. Televizyon A Spor canlı yayın. Türkiye'nin en büyük spor kanalı A Spor'un canlı yayınını haberimizden takip edebilirsiniz. Hırvatistan Fas iki ila bir. Maç sonucu özet. FIFA iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda artık sona gelindi. Turnuvada üçüncünün belli olduğu mücadelede Hırvatistan ile Fas karşı karşıya geldi. Hırvatistan, Fas'ı iki ila birlik skorla mağlup ederek turnuvayı üç olarak tamamlama. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.